Berk, kazanmak bizim için çok önemliydi bugün. Avantaj elde edecektik. Oyuna da iyi başladığımızı düşünüyorum ama rakibimizin her geldiği gol oldu. Bizim gittiklerimiz çok kaçırdık. İlk yarı 4-0 bitti. Ama bence oyunun kırılma anı kalecimizin, Onurcan'ın, kaptanımızın yediği hatalı golden sonra taraftarımızın verdiği tepkiydi bence. Bu takımın kaptanı hatalı gol de yiyebilir ama daha 20. dakikadan sonra oyuncuları sadece onu değil, bütün sahadaki oyuncularımıza tepki vermesi taraftar adına beni çok üzdü. İkinci yarı, ilk yarı tabii ki 4-0 çok kötü bir sonuç, üzücü. Hiç kimse istemez bunu. Ama futbol şansı nedir? Dediğim gibi biz kaçırdık, rakibimiz attı. İkinci yarı inanılmaz bir ikinci yarı. Attığımız goller, çok kaçırdığımız goller, direkten dönenler, inanılmaz şekilde bir ikinci yarı oynadık. Oyunu da çevirebilirdik. Ama dediğim gibi bugün sahada oyuncularım çok mücadele ettiler. Her şeyle mücadele ettiler. Kolay değildi. Dediğim gibi çok üzüldüm. Ama bu oyuncular bunları hak etmiyorlar. Ama buna rağmen sahada büyük bir mücadele vardı ikinci yarı. Dediğim gibi oyuncular teşekkür ediyorum. Onların canları sağ olsun. İnşallah dediğim gibi yıllar sonra çıktığımız bu ligde inşallah bu desteği vermeyenler pişman olmazlar. Yani konuşmak istiyorum, niye konuşmuyorum? Takım zarar görmesin diye. Bir şeyleri insanlara söylüyoruz ama yapmıyorlar. Yapmakta da sıkıntılar çekiyorlar. Yani takım zarar görmesin diye konuşmuyorum. Yoksa konuşurum ama beni çok üzen bu kadar sahipsiz rağmen bu topluluk inanılmaz işler yapmaya çalışıyor. Ne kadrolarla neler mücadele ediyorlar. Ama buna rağmen bu kulübün destek görmemesi beni çok üzüyor. Bu oyuncular bizim için, her oyuncu çok önemli. Hiçbir oyuncuyu kaybetmek istemiyorum. Kaybetmek istemezdim ama bugün birçok oyuncuyu da kaybedebiliriz. Beni çok üzen şeyler oldu. Başkanımızla oturacağız, konuşacağız zaten. Onu sonra konuşuruz. Yani bundan sonra ile ilgili düşüncelerim daha netleşmedi.